1. Sınıf Felsefe Ders Kitabı Sayfa 77 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Felsefe Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 77. İnsanın doğanın bir parçası olmaması ve onun ortak düzenine uymaması imkansızdır. İnsan, doğasının anlaştığı bireyler arasında yaşıyorsa, bu durum onun etkinlik gücüne yardımcı olacak ve onu besleyecektir. Ama doğasının hiç anlaşamadığı bireyler arasında yaşıyorsa, kendi doğasını büyük ölçüde değiştirmeden kendisini onlara uyduramaz. Cahiller arasında yaşayan özgür bir insan mümkün mertebe onların yapacağı iyiliklerden uzak durmaya bakar. Herkes kendi düşüncesine göre neyin iyi olduğuna karar verir. Sadece özgür insanlar birbirlerinin kadrini bilir. Sadece onların birbirlerine yararı dokunur ve çok güçlü bir dostluk bağıyla birbirlerine sımsıkı bağlıdırlar. Böyle insanlar birbirlerine besledikleri aynı yoğunluktaki sevgiyle karşılıklı yardımlaşmak için çabalarlar. Kör bir arzunun tutsağı olan insanların birbirlerine gösterdiği kadirşinaslıktan öte bir pazarlık meselesi ya da bir rüşvettir. Spinoza, Etika metinde kırmızıyla yazılmış kavramlarla ne anlatılmak istenmiştir? Cevap: İyi, nitelikçe beğenilecek düzeyde olan, uygun ve istenilen nitelikleri taşıyan, kötü, ahlak değerlerine ve ahlaksal istence karşı olan şey. Metinde altı çizili bölümde vurgulanmak istenen düşünce nedir? Açıklayınız. Cevap: bizler ancak doğa içinde varlığımızın farkına varırız. İnsan doğa olmadan düşünülemez. O yüzden doğaya saygılı olmalıdır. Eğer doğanın yasalarına uymak istemezse şunu bilmelidir ki doğa onu yok edecek güce sahiptir. Spinoza'nın ahlak görüşünü insanın tabiatla olan ilişkisi bakımından değerlendiriniz. Cevap: İnsan ancak kendisi gibi olanların arasında yaşarsa mutlu olabilir, anlaşılabilir ve üretebilir. Bu bakımdan insan kendi tabiatına uygun ortamlarda ve kişilerin arasında yaşamalıdır görüşünü savunmaktadır. 1. Sınıf Felsefe Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Sayfa 77 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.